Evet arkadaşlar, seriye devam ediyoruz. Ee, bakalım ne banlamalıyım abi. Galio banlıyorum ya. Alındığı zaman e, çok aşırı tilt eden hero'lardan Galio. Bugün Ahmet'le beraberiz tekrardan. Aynı maç devam ediyoruz. İlk maçımızda winimizi aldık. Başlarda biraz tilt olduk, zorlandık ama sonradan güzel ezdik. Evet Ahmet, anlat bakalım neler düşünüyorsun.
Ben sana tarih alacağım, ulti basacağım, kesin hepsini bu kadar. Benim için.
Hemen alkışlıyoruz Ahmet'i. Ee, ben bardak alıp geliyorum ya.
Sen ne aldın? Aa, Xayah mı aldın sen?
Xayah oynayacağım bu el.
Keşke ben, keşke bende Rakan olsaydı. Rakan'ım yok ama.
Ciddi mi? <coughs> Rakanım mı yok?
Yok.
Neyse alırsın ya. Ben de ya zaten e, şampiyonlar daha yeni yeni e, dolduruyorum. Bu arada rünlere girdiğim rünleri göstereyim.
Tamam.
Arkadaşlar ben çoğu karakterde aynı rünü giriyorum. İşte Triss, Xayah, Ashe, Varus. Hepsinde kullandığım rünler bunlar. Bunları öneriyorum herkese de şimdilik. Hani benim gibi e, hıza önem veren, yani koşmaya önem veren kişiler bunu tercih etmesi bence daha iyi olur. Saldırı hızı sürat, saldırı hızı sürat. Ben bu oyunda buna inanıyorum abi. Ondan sonrasında yanımda da destek tarihimiz var. Karşıda neler var abi? Tahm Kench, Yasuo, Vayne, Rengar. Biraz zor bir oyun olacak. Ama e, sen ve Urgot güzel tanklayacaksınız. O yüzden sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ne dersin?
Yani şöyle diyeyim. Rengar seni şey yapar, atlar sana.
Hı hı.
Tam genç. Aa şey tamam. Kaçta Vayne varmış. Vayne biraz sıkıntı olabilir. Tahm Kench Vayne'i korumayı oynar da Tahm Kench çıksa bitiririz belki. Ama dil, dil atışına dikkat edin, bayağı vuruyor oyunun başı.
Hı, tamam. Aa gitti oley be. Abi bu neymiş böyle ya? Sinir oldum.
Geri kaldın ha. Biraz sonra.
Vallahi ya. <laughs> Abi tilt oldum var ya. Bu ne dedim ya?
Acaba büyüğü alayım ben.
Dur bakalım. Çok mu geride kaldık ya?
Biraz fazla değil valla.
İyi iyi, büyüyü sen al da.
Ben değil sen geride kaldın. Ben değil sen geride kaldın. Öf ne sorunsun be. Şuna bak. Adam asla lastik yapmayı bilmiyor. Lastik demişim. Yani ki kayıt bir demedim ama. Bir Hoppa. Ah ulan gittik şeyi satanı ya lan. Baba ne vurduk.
Ay ay.
Abo. Sen ay ay.
Aa tamam. Tamam tamam tamam.
Hiç yapmadık. Güzel güzel. Sıra bile atmadık.
Tamam güzel.
Çok.
Güzel güzel, hiçbir şey yapmadık, güzel.
Orada Rengar var hala. Bak tam öndeyken.
Tabi tabi olacak. Sen çalda beklediğini bilmiyor musun?
Dur dur ormana girelim. Tam tam sorun değil. Atlasın bir kere daha bana ben şey E, E no tutayım.
Dur şuraya totem atayım da.
Şurada bu sefer haberin olsun.
Orada mı? Olabilir.
Evet. Şurada şuraya tutam attılar. Tutacak mı?
Atlay atlayabilir. Heh, tamam.
Ha gitmiş.
<clears throat> Gitmeseydi çok vakit kaybedecekti çünkü.
Malum olmuş. Aa şey ölmüş bizimki. Şey, bir tane ben.
Ha güzel. Şuraya bir totem atayım.
Ben atardım yok.
Minyon yok diye atayım dedim.
Öyle bir pas almışlar ki durmadan yanına telefon geliyor.
Rengar, Rengar bizim şeydi herhalde. Rengar bizim ormanda olabilir.
Neydi? Bak dikkat et abi o seni yer. Yiyecek zaten yedi bak. Abi dikkat. Buna saldır şuna şuna. Boş ver onu. Onu boş ver buna saldır. Abi buna saldır. Buna buna buna. Rica ediyorum ama. Abi tabii ölür.
Ya tamam, hak veriyorum sana, bir şey yok.
Heh. Aa beni yedi. Oh yeah.
Ben seni öldün zannettim.
Aç herif.
Oyun sesi şu an bana çok yüksek geliyor ya.
Aç herif. Gel.
Ay, farkında mısın bilmiyorum ama o kadar çok sinyal atıyorlar ki. Aşırı fazla sinyal atmıyorlar mı ya? Sinir oldum.
Ulan.
Sinyal sesini kapatacağım neredeyse artık. Kimler atıyor bu sinyali ya? Ay sıkıldım, atma lan sinyal. Abi tilt oldum ben, sinyalden oynayamadım ya. Farkında mısın? Gıcık oldum yani. Orada ben arkaya dön dön diyorsun. Ben sen gittin zannediyorum böyle. Neyse. E şu an Vayne uçtu diyorsun ha. Yapılabilecek herhangi bir şey var mı?
Ha? Neye bakıyorum? İşte bakıyorum. Urgot'un durumuna da Urgot'un durumu fena. Fidyelik gibi duruyor zaten. Öyle. Allah seni kahretsin. Gel gel gel.
Ne vuruyor ya?
A M K'yi aldı, yapacak bir şey yok artık.
A M K'yi mi aldı? Aa doğru seni kesti o. O seni kesti mi ya? Ben unuttum. Tamam. Kanka onu al- ya altın seviye yeneriz ya da bir tercih yeneriz ama sen öyle bir şey yapma şimdi girme. Hadi bakalım geri geri.
Ah güzel yedi, fark ettin mi?
Hı. Bak adam ağzının içine kadar giriyorum.
Lideri güzel yedi.
Görüyor musun? Nasıl kaçıyor?
Ben biraz minyon odaklanayım da.
Ben şunu alayım. Hadi be. Yapacak.
Totem mi atacağım?
Hı hı.
Rengar altı oldu ama. Dikkat edelim. Yok olmamış daha.
Ben de bir altı olayım da. Ondan gör bakayım. Rahat kalıyorlar ya yaklaşamıyor. Onlar da bile.
Yine iyiyiz yani.
Hı. Geri duralım.
Bunlar bilerek mi kalıyor kule altı? Onu çözemedim ben.
Evet de geri, geri, geri duralım kanka onlar bırak.
Bunlar bilerek kule altı kalıyor herhalde. Rengar'ı bekliyorlar. Bir şey yapacaklar ama.
Evet.
Ben de kahvemi yaptım ki oh yudumlayayım şöyle.
Hı. Altın seviye oldu ona dikkat et.
Ya isteseler mesela biz ileride ittirirken arkamıza geçebilirler, doğru mu? O çok sıkıntı olur mesela.
Şimdi altı olak da bir gerek.
Yok yok gir.
Aha bak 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 bu şimdi avantaj bizde de altın seviye hala olur. O. İşte ondan korkuyorum.
Abi yedi beni.
Sorun yok kanka. <laughs> Gördün mü?
Nasıl?
Ve o dondu mu? Donmadı.
Çık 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 çık.
Tamam tamam geri. Bu da var ya tam böyle kill aldığım zaman geliyor ha. Kill aldığım zaman geliyor.
Orada benim son anda altı oldum biliyor musun herhalde? Yanlış görmüyorsam.
İşte ben de altı oldum hemen ulti yaptım seni yuttuğumda. Ya yutması avantajımız oldu. Ulti süresi beklemiş oldum. Hasar yemedim.
Benim şey
Sus lan.
Rengar geliyor herhalde.
Tamam.
Yok mid, mid geliyormuş kanka.
Allah yarabbim.
Ha totem var şurada. Dur şunu kırayım.
Tamam ya O P.
Base atalım ya, abartmayalım. Güzel oldu bu.
Evet.
Orada Vayne ultisini kullanamadı. Yani ofansif kullanamadı yani.
Evet orada şey attı. Ultini attı, ben şey attım ona. Aha, bitkinlik.
Abi bir şey değil mi? Bence orada Tahm Kench'in yutması yanlıştı.
Evet. Bayağı yanlış.
Yut, yutmasaydı <coughs> yutmasaydı ya, gerçi o yuttuğu zaman sen ultiyi atmış mıydın?
Karşıda ultini. Yuttuğu anda ulti attım işte. Ya ulti gidiyordu aşağıya o anda yuttuğu süre boyunca.
He.
Hemen tükürmesi lazımdı.
He, anladım.
Ulan kuyu.
Queen ne yapıyor abi?
Yardım et diyorlar. Ana.
Neyi, neyine yardım edeyim? Kayıcılara mı yardım edeyim ya?
Dur ben şey attım. Ben ona can attım. Sorun yok.
Sana büyük ihtimal diyor ama.
İşte ben yardım ettim ona. Bekle. Sana bir zincir atayım. beş saniye var olsun.
Sinirlenmiş belli.
Evet. Ah be.
Devam et, devam et. Korkma, devam et.
Ah yemedim. Tamam. Geri geri.
O yeseydi var ya şu an yoktu.
Benim manam çok azaldı. Biraz beklememiz lazım olabilir yani.
Kim sıçrattı?
Ulti atacağım da. Kim sıçrattı?
Biri sıçrattı oğlum karşıdan. <laughs> Oğlum tam geç herhalde, biri sıçrattı yanlışlıkla.
Hmm, olabilir.
Sıçra sesi geldi biliyor musun? Abi güzel tutturdum da. Lan.
Gir gir gir. Kanka çok kötü oldu girdik.
Gel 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 gel. Lan yemedi.
Neyse ulti boşa gitti ama.
Orada çok değişik saçma bir oyun döndü ama. <laughs> Ay bu kadar milyona şimdi şey de atası gelmiyor insan.
Senin var mı şifa?
Yok.
Hmm, tamam o zaman. Ben sana oto şifa bas.
Ha güzel, iki yüz iki yüz bayağı iyi.
Aha. Bizim şey tayfa gelmiş ula. Ula. Dur dur dur.
Vay anasını ya. Ne kaçtı bu?
Helal be. Şey mi? Vayne mi?
He. Ben ülkeden kaçtı yani. Şeyden kaçtı. Yani. Dünyayı gezdim.
Şurayı da itelim mi? Dur bakalım gidecek mi minyonlar? Tamam git. Şimdi hacı ne alayım? Abi coşkuyu artık almam.
Ayakkabı aldım.
Coşkuyu artık almam lazım ya. Coşkuyu cidden artık almam lazım.
Ben de
Ay coşkuyu ayakkabı alsaydım iyi olurdu da neyse. Ee, şey ebedi mi alsam diye düşündüm de o Tristina'da yapmam gerekiyor. Bunda biraz saldırı hızı lazım. Ebedi, statik, çam biçen. Bunları çam biçen dedim yani. Cam biçen. Vayne tek abi. Ezelim. Ne var?
Aa ultisini açtı ya lan çılgın.
Tamam gel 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 devam.
Ben, ben kulakta taklarım.
Hayır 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 hayır.
Abi tank verdim ben. Ben tanklıyorum hatta hala. Oha öldü. Ben aldım ama.
Aa güzel.
Ölme olarak aldım.
La sen ultiyi şimdi açmasaydın keşke. Ay ay.
Hepsi burada onun için de açtıydım ama.
Aa!
Kaleye yerleştiler.
<laughs>
Çok iyiydi tamam.
Ay. Ya Yasuo'nun ki şey yemesem var ya, hortumu yemesem orada.
Oh lan ne şey yaptılar.
Benim E yoktu biliyor musun? Ultiyi attım çekemedim geri. Ama adamlar bildiğin cezalandırdı beni biliyor, bizi biliyor musun?
Ama biz de onları şey yaptık şimdi. Biz de onları aldık görüyor musun? Oh çok
Ha, iyi oldu da işte V P değil. Çünkü adamlar bizim hepimizden şey aldı, ikimizden de asist aldı, biz alamadık. Sıkıntı orada. Aa, ben en iyisi botumu alayım hacı.
bir şey olmaz ya. Biz kuleye aldık kule.
İlk kule gitti mi?
Gerçeğini sonuç olarak iki iki yirmide.
İlk kule gitti mi?
Gitmedi tabii ki. Bacarı yarıda. Oradan biri aha Rengar geliyor geri geliyor.
Abo!
Annemi alayım da. Ortaya attım valla.
Gel kanka, gel kanka gel.
<laughs> Ne can bastım lan sana.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne?
<laughs> T F başladı burada. Baba.
Bak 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 bana gele veriyor mu hala? Çünkü salak.
Abi, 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 abi.
<laughs>
Anan. Orada boşuna sıçrattım da neyse yapacak bir şey yok. Pantheon geldi, çık. Ala alamayız Pantheon.
Evet, çok iyiydi. Bravo, çok iyiydi.
Abi orada güzel oynadık da şey, benim sıçram çok kötü <laughs> oldu. O bir sıçra bu kadar kötü atılabilir ama şaka maka da. Yani şu an yaptığım hatanın <laughs> farkındayım. Kill için sıçra attım da Diana vardı orada, işte ona gitti. Daha güzel.
Karşı tarafta Kilazı ile on dört kilo var. Killer kimdeymiş?
Hı?
Karşıda. Pantheon'da ve Rengar'da.
Hmm, ya Rengar demek ki taşıyor da orada bir şey yapamadı çocuk.
Finalde ejderi. Tamam.
Ya o kuleye alalım aynen. Bir totem.
Ne din din. Ay yemin ediyorum pingle oynuyorlar bunlar ya.
Abi arkamızda. Abi adam adam ölmek istiyor, gelin.
Oha abi ne vuruyor?
Tamam, hiçbir şey yapmadım ya öyle. Ama Queen de gidiyordu biliyor musun? <laughs> Tamam, o yokken biz burayı itebiliriz ya. Rahatlıkla. Senin ultin yok.
Ultimi elli bir saniye.
Tamam. Bizimkiler şeyler nerede, Vayne falan? Ha, midde, tamam, biz burayı burayı alırız.
Şeye geliyorlar bak ben burada.
Gel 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 geliyorum. Geliyorum abi, geldim abi, geldim abi. Abi abi Rengar'ı bana attılar. Abi Rengar'ı benim üstüme attılar ya. <laughs> Şey dediler böyle. Bak yazıyorum. Ee, Rengar. Geç İsa'ya senin. <laughs> Adamlar bildiğin bana attı ya. Al senin olsun dediler ya. Al buyur kardeşim dediler. Hayır ultim de yoktu. <laughs> Ay sinir oldum. Geri zekalılar ya. Ay. Ya buyur senin olsun dediler ya.
Kanka bence bence bunu yapan adam iyi bir yani kötü niyet düşünmeden yaptı kanka yani şimdi şey yap.
Ya bilmiyorum abi, buyur senin olsun hani al bakalım. <laughs> Ya onlar yaptı ya biz.
Ya kanka ya kanka ya şimdi kötü niyetli yapmamıştır bence onu yapan.
Ben bir, e, şeye gidiyorum, Red'e gidiyorum bu arada.
Ya kanka ya şimdi yani kızmaya gerek yok o adamı.
Dur. Kaydı kontrol edeyim, tamam. Zaten feed para verin, en azından hasar atsın.
Kanka ben yaptım bunu.
Sen mi yaptın? Allah seni.
Niyet yapmadım ona.
Ben de diyorum.
Orada patlattı bir Vega yanına uçtu. Görmedim Vega'nın orada olduğunu.
Oğlum ya niye patlatıyorsun? Ben arkadan geliyorum. Şey resmen şey dedin Ahmet yani. Buyur abi senin olsun. Zayak. <laughs> Ne olacak?
Aha geliyor.
Dikkat. D J dikkat.
Tamam sorun yok.
Öldük.
Oğlum niye ölelim ya? Gel. Alırız biz bu dangala.
Yok hayır, Rengar'dan da öldük dedim da geri bence.
Can yakıyorum şu an ha. üç yüz üç yüz giriyor. Hadi abi. Alalım şu kuleyi ya. Oo, hepsi topta, geri zekalı. Hayır yani. Urgot'u alıp ne yapacağınız? Adam kule açıyor buradan değil mi?
Bak şuradan gelirse.
Çık çık, geldiler, çık. Gel gel, ultim var mı? Dikkat.
Ah be. Kurtaramadım kanka, seni kurtaracağım gibi ama.
Aa! Aa!
Daha ne açayım? Bütün her şeyi açtım.
Oğlum bütün eşya açmam mesele değil. Ben orada yirmi tane tüy koydum. Adam duvar açtı. O tüyler gelmedi büyük ihtimalle ya. Yoksa hepsi yerine sabitlenecekti. Sağ. Nereden geliyorlar? Orayı totemlemiştim. Kırdılar mı? Oha!
Aha. Kanka ben uyarıyı yaptım.
Oha! Güzel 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 güzel. Hadi hadi.
Alın şunu. Diyecektim oğlum.
Tamam, güzel güzel güzel. Devam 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 devam. Güzel, devam. Devam abi, devam abi, devam abi. Devam abi. Aa, aa ne oldu?
Oha be oğlum ya.
Ne oldu? What the fuck?
Olay çıktı.
What the fuck? Bu ne abi?
Çok saçmaydı.
Abi bu ne?
Ama yine bizde üstünlük.
Alo.
Ne oldu? Oyun mu gitti?
Gitti oyun.
Ben ne oldu ne oldu ne oldu sandım ki.
Oyun yok bende şu an.
T F T F'ye ne oldu diyorsun. Sandım.
Sen sen oynadın mı?
Oynadım tabii canım. Şu an hala da oynuyorum.
Tekrar bağlandı dedi, gördün mü?
Evet. Gördüm teke bağımlı.
Bu ne abi? Görürsün bak. Atacağım YouTube'a, görürsün. Oyun gitti bende. Oyun yoktu bende. Aşırı sinir oldum biliyor musun?
İnşallah.
Gel gel.
Ha? Öyle.
Tamam abi devam. Devam abi. Devam abi. Güzel abi devam. Gel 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 gel.
O baloncuk.
Şurada.
Çakma penta aldın, hayırlı, hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. <laughs> Gel abi. Gel gel. Aa Alev. Oğlum yine gitti. Abi bu ne?
Harbiden ya.
Abi. Bu ne?
A D C farkı falan diyorlar. Şu an seni övüyorlar da sen göremiyorsun.
Ahmet bu ne? Ahmet bu ne?
<laughs> Ne yapayım ben?
<laughs> Yine gitti oğlum.
Sanki ben şey yapayım.
Yine gitti. Abi atacağım.
Sana
Buraların hepsini atacağım ya.
sadece satıyorlar.
Abi ciddiyim, bir şey var ya şu an. Kanka oynayamıyorum ben. Alo abi.
B'ye gitsene bir.
What the fuck? Hey.
B'ye gidemiyor musun?
Hey.
Alo.
Alo.
Aa, seninki de gitti. Sen gittin şu anda.
Ay. Başka birinin oluyor mu bu?
Hı, çok bağırıyor. Ee, bana da arada çok şey giriyor. Çok nadir laf giriyor da.
Hayır hayır, demek istediğim o değil.
Galiba.
Şu an sana oluyor mu?
Aa bak şey yazmış. Urgot yazmış. LOL sunucular Pornhub şu an diyor.
Abi bir şey var ya. Benim gidiyor yani. Oyun oynayamıyorum ben şu an.
Evet, T T N'ler kuduruyor yazıyor biri yazmış. Oyunda sorun var oyunda.
Hmm. Um, ne alacaktım ben? Abi sinir oldum şu an var ya. Biraz önce T F'nin ortasına gitseydi oyun bitmişti biliyorsun değil mi? Şu an sıkıntı var mı?
Şu anlık yok.
İyiyiz değil mi? Red alıyorum yalnız ben.
Evet,
Heh.
Allah
T F abi. Hadi abi T F. Gel bakalım. Dikkat kanka. E, erkenden açma ultini yalnız. Canlı yiyeyim, erkenden açma. Ben aç dediğim zaman açsana be.
tamam.
Yalnız sol tarafta... Aa, ne yaptı lan o? T F başlattı. Oo devam devam devam.
<laughs> Tam rengi atılı ulti açtım. Bak bir de seni beklettim ben.
Kilini çaldı. Ben değilim.
<laughs> Yine yardım ortalığı ha, farkında mısın? Ha, tanklıyor musun?
Evet. T T N report yazıyorlar. Şey tanklıyor. Yana tanklıyor. Niyeyse. Ölecek şimdi.
Bitirmek istiyor demek ki adam.
Evet.
E tamam hadi bitirelim ya. Güzel oyundu. Ama orada var ya Diana'nın e, Diana Honor abi.
Bence de.
Gerçekten Diana Honor. E, çünkü orada e, tutup hepsini çekti. Farkında mısın kanka?
Ah be. Ne güzeldi.
G G. G G.
S K T finale gidiyor.
Efendim?
S K T finale gidiyor yazmış. Abi benim hala kesiyor lan. O yirmi üç olacağım.
<laughs> Aklıma şey geldi. Ee, Saldırın geldi. O da diyor ya böyle. Şey Sion oynuyor. Bu ne bu ne diyor. Hani Evelynn geliyor bunu tekliyor. İzledin mi?
Şimdi sen beş G G'li alacaksın kanka. Bence.
Sana attım. <clears throat> Ay.
Dedim bak hep sana verdi G G'leri.
Sandık aldım.
Keşke ben vermesem.
Evet arkadaşlar, bu oyunda da gördüğünüz gibi süper bir xayah oynayış. <laughs> Aslında pek bir şey yapmadım. Diana topladı, ben vurdum yani. Ee, gerçekten bir şey yapmadım. Ya. Yani bazen W açmayı bile unuttum. Ya iyi bir xayah oyuncusu değilim. Takımda hepsi bir arada topladığı zaman hani e, Diana gibi örnek veriyorum. Ee, başka hangi şampiyonlar mesela böyle toplayabiliyor? Ha?
Ha, şey işte. Orianna. Ulti için.
Ha, Orianna gibi mesela. Böyle şampiyonlar abi topladığı zaman siz oraya atıyorsunuz abi Q'ları, E'leri falan. E ile çekiyorsunuz abi. Tek yani. Zaten full build olduğunuz zaman zaten dört yüz elli beş yüz giriyor adama. Hani aşırı yaptığım bir şey yoktu. Sadece T F'leri güzel değerlendirdik. Ee, Diana'ya honor verecektim, unuttum abi. Sana verdim. Güzel oyundu yani. Bence güzel oyundu. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere arkadaşlar o zaman. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ya bu kadar ben DDoS yediğimize inanmıyorum ya. DDoS mu yedik?
Yok şey herkesin düşmüş.
Yoksa
Herkes de aynıymış. Bence de adam da arada lag oluyor zaten.
hmm. Ee, orada middeyken sen senin düştü mü? Middeki T F'de.
Yo düşmedi. Ya ama işte bir şey diyor mu? Bir lag girdi.
O zaman bay bay. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Şey değil mi? Abone olmayı unutmayın falan değil mi? He?
<laughs> İstedim.
Demeyeceğim. Olmayın ulan. <laughs> Olmayın lan. <laughs> Beğenmeyin lan bizi.
Yok öyle bir şey yapma da.
Beğenmeyin. Ben kendimi beğenmiyorum ki abi. Ben mesela bir YouTube'da bir video izleyen birisi olsam şu videoyu izleyip beğenmem. Falan diyormuş. Ha?
Ben amına koyayım.
E, ne? Duyamadım.
Ben, ben, ben amına koyayım o zaman ne diyeyim.
Niye küfür ediyorsun canım kardeşim? Ha? Niye küfür ediyorsun?
Hadi neyse hadi hadi ağlama.
Hadi hadi. Neyse. Hadi bir dahaki oyunda görüşürüz.
He.
Bye bye.